AK Parti Grup Başkan Vekili ve Gaziantep Milletvekili Abdulhamit Gül, AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Mesut Bozatlı, Derya Bakbak, Mehmet Eyüp Özkeçeci, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, AK Parti İl Başkanı Murat Çetin ve İl Kadın Kolları Başkanı Feray Şahin, İl Başkanlığı'nda düzenlenen İl Yönetim Kurulu toplantısına katıldı. Programda açıklamalarda bulunan AK Parti Grup Başkan Vekili ve Gaziantep Milletvekili Abdulhamit Gül, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katıldığı televizyon programındaki sözlerine cevap verdi.
Muhalefete baktığımızda baba oğul gibiyiz diyenlerin nasıl bir hal içerisinde olduğunu hepimiz yakından görüyoruz. Milletimiz o kadar kuyumcu titizliğiyle ölçüp biçip tartıyor ki sandığa giderek oyunu verirken tüm bunları görerek ferasetiyle oy veriyor. Çünkü bu millet bu ülkeyi maceraya atmam inancıyla sandığa gitti. 14 Mayıs'ta da 28 Mayıs'ta da ve bugün ne kadar haklı olduğunu milletimizin vermiş olduğu kararı bir kez daha hep beraber görüyoruz. Hiçbir seçim kazanmamış, sandık gelsin tekrar seçim yapalım diyor. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Ya 2 ay önce daha sandık önümüzdeydi. Mürekkebi kurumadı milletimizin oy verdiği sandıkta. Tekrar sandık gelsin bir daha seçim yapalım diyor. Bunların kazanabileceği tek seçim CHP Genel Başkanlığı seçimidir. Onu da nasıl yaparlar? İşte Zoom'lardı, böyle adeta diziler gibi muhalefetin bu halini görünce aslında ülke demokrasisi açısından üzülüyoruz. Muhalefet Türkiye'de yol gösterip vatandaşların ülkenin siyasetine yönelik öneriler sunacağına kendi arasındaki kısır çekişmelerle nasıl zaman harcadığını üzülerek görüyoruz. Demokrasimiz adına üzülüyoruz, ülkemiz adına üzülüyoruz. Türkiye'nin gerçekten ciddi bir muhalefet sorunu var. Bakıyorsunuz iki genel başkan anlaştık diyorlar. Sizin sözcünüz haberi yok, onun haberi yoktur. İki kişi anlaşmış, masada ortaklar var, ortakların haberi yok. Ülkenin en önemli kurumunu bir başkasına anlaşarak veriyorsunuz. Milletten saklıyorsunuz, milletten gizliyorsunuz. Bırakın onu ortaklarınızdan gizliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bu da yine sorumluluğumuzu artırıyor. Ülkemizde AK Parti olarak yine siyasetin itici gücü, lokomotifi olarak Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yola devam edeceğiz. Ve muhalefetin de gerçekten bu halini görünce ülkemiz adına, demokrasi adına üzülüyoruz. Ama onlar ne yaparsa yapsın, onları kendi gündemleriyle baş başa bırakıyoruz. Biz ülkemizin gündemine, vatandaşımızın sorunlarını çözüm noktasında emin adımlarla yola devam edeceğiz.